Evet, dediğim gibi arkada da iki örnek vardı. 14. sayfadayız. Şimdi bu iki örneği yapalım. Berilyum hidroksit katısı 10 üzeri eksi 3 molar sodyum hidroksit çözeltisi içindeki çözünürlüğünü bu sefer 10 üzeri eksi 13 molar olarak vermiş. Berilyum hidroksitin bu sefer bize KÇÇ'sini soruyor. Şimdi biz ne dedik? KÇÇ'si sorulanı ya da KÇÇ'si verileni hemen açacağız. Diğerini hiç kafamız karışmayacak. Onu hiç açmayacağız. Berilyum artı 2 artı 2 OH eksi diye açtım. Şimdi berilyum hidroksitin çözünürlüğü ne kadarmış? 1 çarpı 10 üzeri eksi 13'müş. O zaman bunun da 1 çarpı 10 üzeri eksi 13'tür. Bu katsayısı 2 olduğu için 2 çarpı 10 üzeri eksi 13 molardır diyoruz. Şimdi geldik ortak iyonu yazmaya. Ne kadar benim ortak iyonum var elimde bakın. OH'tan 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar var. OH'ın yanına geliyorum. Artı diyorum 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarda benim en baştaki atılan çözeltimden gelme bir OH iyonum var. Şimdi biz değer olarak sonradan ekleneni yani küçük olanı ihmal ediyorduk her zaman. Bunu ihmal ediyoruz. Şimdi KÇÇ'ye geçelim. KÇÇ berilyum artı 2'nin kendisi OH eksinin karesi şeklinde bulunur. Berilyum 1 çarpı 10 üzeri eksi 13'tür. OH bunu alıyorum. Bunu ihmal ettiğim için 10 üzeri eksi 3'ün karesi şeklindedir. 10 üzeri eksi 13, 10 üzeri eksi 6 daha 10 üzeri eksi 19 çıkar KÇÇ değerim. Bir sonraki soruda 0,02 molar kalsiyum klorür çözeltisini gümüş klorür tuzunun çözünürlüğü 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 olarak verilmiş. Bu sefer gümüş klorür tuzunun saf sudaki çözünürlüğünü bana soruyor. Şimdi saf sudaki çözünürlüğünü verdiği zaman KÇÇ'ye geçmiştik. Arka sayfadaki ilk soruda. O zaman saf sudaki çözünürlüğünü bulabilmek için de KÇÇ'yi hesaplayıp sonra saf sudaki çözünürlüğüne geçeceğiz arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bize gümüş klorürün KÇÇ'si lazım olduğu için aldım hemen gümüş klorürü iyonlarını bu şekilde ayrıştırdım. Bunun çözünürlüğü 4 10 üzeri eksi 10'muş. O zaman bunun da 4 10 üzeri eksi 10, bu da 4 10 üzeri eksi 10'dur diye yazdık. Ama neyin içerisinde çözünüyor? 0,02 molar kalsiyum klorürün içerisinde çözünüyor. Ortak iyon bakın burada klorlar.
Peki ne kadar klorum var? Bakın burada iki tane klor var. Dikkat edeceğiz buna. Yani toplamda 0,04 molar klor iyonu geliyor ortak elime. O zaman buraya 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar, yani 0,04 moları yazdım. Hangi değer küçükse o ihmal ediliyor. Daha önce de A dediğim ihmal ediliyordu. Aynı şeye geliyor. O zaman buradan bir KÇŞ değeri bulalım. Gümüş kendisi, klorun kendisi. Gümüş 4 çarpı 10 üzeri eksi 10'du. Klor 4 10 üzeri eksi 2 idi. O zaman buradan KÇŞ'm 16 10 üzeri eksi 12 olarak geldi. Şimdi KÇŞ değerini bulduktan sonra sudaki çözünürlüğü bulmak için tekrar gümüş klorür dengesini yazıyorum. Gümüş artı klor eksi şeklinde. Suda ne kadar çözündüğünü bilmediğim için diyorum ki suda bu A kadar çözünse bu da A kadar, bu da A kadar çözünür. O zaman KÇŞ A kareye eşittir. Yani o da 16 10 üzeri eksi 12'dir. A o zaman 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar olarak gelecektir.